Bu eser de buraya çok yakıştı. İçime çok sindi. Yani bazen temel atarsın ama bu temel başka bir temel oldu. Allah hayırlı uğurlu etsin, tamamını erdirsin. Şehrin beşeri sermayesini, yeni kamil ocakları yetiştirmek için buradayız. Yeni kamil ocaklar yetiştirmek zorundayız. Rekabeti yönetebilmemiz için buna mecburuz. Yarınlarımız Türkiye yüzyılı bunun üzerinden inşa edilecek. O yüzden bu çalışmayı ya bir spor, işte kapalı spor salonu temel atmalı diye bakmayın. İsim çok mühim, mekan çok kıymetli, yapılan iş çok önemli. Hamdolsun ilerliyoruz. Doğru temeller atıyoruz. Doğru yolda gidiyoruz. Türkiye yüzyılı, sporun yüzyılı, gençlerin yüzyılı olacak ve hep birlikte yeni kamil ocaklar yetiştireceğiz diyor. Bütün katılımcıları hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.